Sizlerle birlikte la, yer lava oynayacağız. Evet, lar lav, yer lava ama beni ittiriyorlar. Bu sayede beni üste çıkıyorlar. Herkes teşekkürler.
Abi,
Öldüm ya.
Arkadaşlar yere düştüm. Kamyonun üstünde güzel güzel. Yanımızda Muhammed Kerim var. O da oynuyor ve Rose.
arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Muhammed Kerim karşımızda M R C oyunda yazıyor. Aslında benim hesabım ama
Baş.
anneannemin telefonundan oynuyor. Yusuf Ali de var yanımızda ama o oynamıyor. Yusuf Ali konuş.
Evet arkadaşlar ya. Çok mutluyum.
Arkadaşlar binanın üstünden ben hoy yazıya gideceğim diye düştüm. Evet işte arkadaşlar benim I Q'm. Benim I Q seviyesi. Başlıyor.
Miraç kafandayım.
Kafamda mı? Arkadaşlar üstümde atlayan Muhammed yan yana.
Gel şu kafasına koyak gel.
Evet bu ya.
<laughs> Ah.
Gitar. Bir dakika yerinde sabit dur.
Orta orta orta.
Orta değil, orta değil. O bir üç, o bir üç, orta değil.
Orta yap.
O o o ya.
Abi.
O o bir üçü görememişim ben. Arkadaşlar bu oyunda parkurlar çok kötü.
Ha, düştük direkt.
Gerçekten çok kötü. Düşüyor mu direkt?
Evet ya, çok kötü ya.
Evet Yusuf Ali. Herkes seni itliyor ve çok zor. Aralık bayağı var.
Ben bütün abi ben babamın telefonuna nasıl oynadım?
Ar- Arkadaşlar lazer. Kimi?
Öldüm ya, ittirdiler.
Hangi? Hangi? Hangi?
Ne yaptın Yusuf sen?
Hangi?
Ben, ben de babaannemin telefonuna nasıl oynadım ama oynasın diye oynamadım.
Hangi Allah kulu? Ya boş verin, boş verin şimdi öyle muhabbetleri.
Çünkü siz, siz benden yoktunuz.
Bu benim mi?
Evet. Ben bak ben burada.
Miraç neredesin abim? Ben buradayım.
Arkadaşlar ben balkonu... Arkadaşlar galiba burada bir tane parkur vardı en son.
Aa, onu ben yapamam.
Tamam. Burada en son bir parkur vardı, evet.
Ben o zaman hiç yapamam.
Burada arkadaşlar.
Miraç neredesin?
Parkurdayım.
Ya ne?
Buradayım koçum. Koşun arkadaşlar, koşun. Hızlıca koşun.
Orta seç.
Aa, aa, hayır.
Hangisi?
Yukarı aşağı par piramit. Yukarı aşağı piramit. Ya seçiminize ya. Al işte parkur geldi yine. Arkadaşlar Muhammed'in zeka.
Ben kendi zekamı... Ben neden gidemiyorum?
Arkadaşlar görünmez duvar var.
Görüyorum.
Arkadaşlar lavlar geldi. Bay bay. Kesinlikle hiç kimseyi satmıyorum.
Öldüm.
Laz lazer şunu üstünden atlamayı başardım. Şunu da blokla. Arkadaşlar aradan düş. Senin şans ne biçim şans?
Abim de düştü.
Neyse.
Arkadaşlar benim benim üstüme geldi diyecektim ne?
Neyse boşver. Arkadaşlar kazanıyorlar, yapıyorlar. Hadi. Yaptı be. Şu anda Muhammed Kerem'in üstünde tepiniyorum. Tepin, tepin. Arkadaşlar ya. İkide bir can yardım, can yardım. Ya.
Ortayı seç, ortayı direkt.
Hayır. Bir, hayır direkt orta değil. Önce bakacağız.
Tamam abi.
Senin yüzünden oldu.
Hah.
Çiftlik. Çiftlik.
Aa. Aa.
Ne? Ya. Neyse. Herkes nereden? Ah.
Abi biz şeylere gittik ha. Hacı dedelere.
İnayi. İnayim. Kaçın. Ya arkadaşlar yetişemeyeceğim sanırım.
İnşallah düşersin.
<gasps> Arkadaşlar lav. Lavla yetişemeyeceğim.
Aa, öldüm ya.
Öldüm. Öldüm, net öldüm. Öleceğim. Öleceğim arkadaşlar. <gasps> Ölmeyeceğim. Yukarı gidiyorum. Yukarı gidiyorum. En yükseğe tırmanıyorum. Lalim lalim lalim. En güçlü performansım. Lalim balim kalin. Dalin. Dalin. Dalin arkadaşlar geliyor. Geliyor şampiyon. Şampiyon geliyor arkadaşlar.
Ben kekim ya.
Arkadaşlar atlayarak kurtuluyor. Arkadaşlar. Öldüm ya. Tüh. Üste çıkma. O çocuk nasıl üste çıkmıştı? Neyse. Bir dahakine daha iyi bir seçim yaparız. Deme mi? Arkadaşlar Muhammed Kerim kaybolmuş. Muhammed nasıl keltoş oldu? Ben de keltoş oldum. Nasıl keltoş olduk biz? Arkadaşlar keltoş olduk. Orman. Orman değil, kale kale. Ya kale ya.
Be Aa, bu ne?
Bu ne lan ya? Arkadaşlar ne? Aa, abi haklısın. No. Arkadaşlar keltoş ol. İnsanlar bizi şimdi keltoş sanacak. Biz kesinlikle herkes keltoş oluyor arkadaş.
Ben bile ki.
Gelen. Arkadaşlar gelen Yusuf Ali buna hiç sevinmeyecek. Herkes keltoş.
Evet arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar.
Öldüm evet.
Arkadaşlar ben de orada keltoş yapmıştım.
Ar
Herkese göstermiyordum. Keltoştum.
Arkadaşlar ne biçim bir yer seçmiş adamlar.
Lan adamları izleyeceğim. Lan ya adamları izleyecektim.
Hı? <laughs>
Kartoşlar birbirlerinin kartoş kafasına doğru zıplıyor.
Ben zaten hala keltoşum.
Yo.
Evet.
Değilsin.
Ben keltoşum.
Saça bak, karizma karizma.
Miraç baksana.
Kadın, kadın.
O, o sırada düşmanın saç.
Miraç tam tersi.
Kavga.
Annem evde değil, hastaneye gitti.
Ben seni döverim, kaşınma, yalan söyleme.
Benim dediğimi seçeceksin.
Evet.
Yo.
Şey, şey, İsmail teyze hastamıştı o zaman.
Hem de ya ne biçim şey seçmişler. Yine parkur seçmişler arkadaşlar ya. Neyse yapacağız artık. Bir de biz.
Arkadaşlar oynayanlar galiba ayıp olmasın da oynamayı bilmiyorlar.
Abi.
Vallahi ya.
Vallahi yemin ederim ki.
Çok kötü yerler seçiyorlar.
Anne. Hı hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar koşmalıyız.
Ya öldüm ya.
Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım. Atla. Atla.
Arkadaşlar ben Miraç'a güveniyorum.
Yaparız. Hoya. Hiç kimse beni yenemez.
Ya. Hepsi Miraç yeniyor arkadaşlar.
Hoya en önde ben varım ama arkadaşlar herkes öldü sanırım.
Miraç hepsi de kaldı. Odaklan be oğlum.
Arkadaşlar onlar lazer miydi ya? Ben onları engel sanıyordum. Arkadaşlar herkes ölmüş. Bir tane, bir tane kişi. Hadi öl. Ölüyor. O da öldü. Öldü arkadaşlar. Öldü. Herkes öldü. Ne anladım ben kim artık?
Sen niye yapıyorsun abi? Yine
Klasik cümleler yazmış biri.
Hmm.
Kartoşlar kavgası.
Hı.
Piramit. <coughs> Piramit.
Dinamit kolay gibi değil mi?
Piramit.
Ben onları da
Şerefsiz. Oyun oynamayı bilmeyen oyun bozal. Arkadaşlar suda boğulacak değiliz yani, biz lavda ölmemiz gerek, suda değil. Değil mi? Yere ölmeyek diye su... Lav geliyor! Lav geliyor! Kız atlasana!
öldüm.
Şar, sarışın, sarışın tipsiz.
Yine siz ne yani kötüsünüz?
Bilmiyorum, keltoş yaptı bizi oyun. Ama aslında keltoş değiliz.
O sırada saçınızı kestirmişler. Siz kendi saçınızı çıkarsanız öyle takarsınız. Havaladınız.
Arkadaşlar. Önce what? Arkadaşlar adamlar hile bulmuş.
Öldün mü?
Yok ölmedim. En üstteyim şu anda. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Merdiven yok mu? Yok mu bir tane ins Allah kulu merdiven. Arkadaşlar kurtulduk. Yeah yeah.
Beş
Muhammed sana diyorum dostum. Camdan bak. Sana atlayan benim. Atlayan benim. Sürekli zıplayan, yerine koşan.
Ne?
Arkadaşlar.
Aa, öldüm.
Tabii ki de o taraftan gideceğim.
En mantıklısı.
Parkur yaparak gideceğiz. Evet arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar. Lav yükselirse... Lav neden benim sözümü dinliyorsun? Arkadaşlar biri butona bassın. Yeşil butona bassın.
Ben bastım.
Yeşil butona basılı tut.
Öldüm ya.
Oo, be basın, basın şu lanet olası bu tuşa. Aha gittim. Gittim vallahi gittim. Basın şu tuşa. Ne olursun tuşa bak.
Ölmedim.
Bir anlamı kalmadı.
Ölmedim öl.
Tuşun artık bir anlamı kalmadı. Onurumla öleceğim.
Ölmedim. Ölmedim.
Onurumla öleceğim. Onurumla öleceğim.
Lavda geziyorum var ya şu an.
Ben de şu anda lavda.
Lan öldüm.
Ben de.
Sıçayım.
Arkadaşlar ya. Ne biçim bir maceraydı bu.
Hı. Ben kazanacağım sandım.
Ben de. Ama birileri yeşil butona basmadı.
Ben bastım.
Biliyorum senden bahsetmedim.
Hava atıyorlar var ya.
Vay. He. O sırada da kazandığımızdan havaya başlayan biz. Arkadaşlar kafasız biri. Neyse. O çok güzel. Bu parkur değil. Koş koş koş.
Miraç beni takip et.
En sona kadar gideceğiz.
Ölene kadar ben saplama bu içinde.
Saplarız geçeriz.
Özel Mario Rivario Cardi.
Mauro Icardi.
Ama o da saplama ezikleri.
Ben, ben bence bize üç hak vermeliler. Neden? Çünkü Allah'ın hakkı üç.
Aa, min aa Miraç.
Oha ben yaklaştım, yemin ederim yaklaştım.
Koşalım. Aa saçım geldi benim.
Benim de valla. Oha burada saç mı veriyorlardı lan bize?
He, saç verdiler resmen.
Aa bombalı kıyafet.
Bina Allah razı olsun. İçeride kız para için koşuyor.
Geber.
Hı?
Öldü kız. Ha ölmemiş. Sevdiğim kız başkası ne varmış? Git, ölmeyeceğiz değil mi yani? Ölme.
Yeah.
Uuu, dur. Hava atalım hadi. Uy, dur. Ne oldu helal? Herkes hayatta kaldı herhalde. Hmm, evet herkes hayatta.
Ha.
Değil.
Orada kavga mı ediyorlar? Cehenneme hoş geldiniz.
Yes. Kale. Bale. Game. Gale. Galeri. Koş koş koş. Mer
Hmm. Ben merdiveni duvar sandım.
Merdiven, duvar. Ne oyun var? Merdiven, duvar. Ne oyun var? Kızı şimdi ben aşağı atarsam bize öldüremezler yani. Ay arkadaşlar ejderha geldi. Ejderha aha. Pat ateş ediyorlar sultanım. Sultan Hazretleri ateş ediyorlar. Ben Sultan Fatih Sultan Mehmet Hazretleri. Arkadaşlar ejderhadan kurtulduk. Kurtulduk kurtulduk. Arkadaşlar. Bak huhu, Muhammed beni görüyor musun?
Aa. Aa, kolay.
Kolay mükemmel. Koş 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 koş. Neden beş yüz Roketin üstüne çıkın, roketin üstüne. Atlıyorum.
Lan lan.
Roketin üstüne çıktım. Arkadaşlar roketin üstüne. Düşünsenize roket uçuyormuş. Yerdekiler ölüyor. Muhammed öldün değil mi lan?
He, oraya kadar gittim.
Aa! Roket uçuyor arkadaşlar.
Aga aç bunu açsana.
<laughs> Arkadaşlar düştük ya.
Ben dedim man uçacak dedi, uçacak dedi arkadaşlar, maalesef düştü. Allah rahmet eylesin. Yani benden bilmeyin.
Allah uçtum arkadaş. Roket kalkar kalkmaz düştüm. Hayatta kalanlar seslen.
Ben susadım ya.
Hayatta kalanların hiçbiri rokete binmemiş. Roket herhalde öldürüyor.
Ben, ben evden beş dakika su içip geleyim mi?
Buradaymış.
Buradan
Bulamamız
Buranın suyu kötü mü Yusuf Ali? Arkadaşlar.
güzeldi.
He, arkadaşlar çok garip bir olay yaşandı. Kendi duam kendime çiftlik.
Ve çiftlik kazandı.
Ben minik avşağı verdim.
Çiftlik. Ne çiftliğe mi?
Hmm. Hmm, hepsinden azıcık kalmıştı ama.
Koşmayanı döverim.
O sırada biz din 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 din. Enayiler sadece ben boruya tırmanacağım dedim. Herkes boruya tırman. He, enayi adam. Eve tırman. <gasps> Enayiyiz biz. Enayiyiz biz. Yerde kaldık, enayiyiz biz. Ya abla senin kafan neden oraya giriyor? Senin kafan niye oraya giriyor?
Sana ne lan?
Senin yüzünden beş yüz kişi öldü. Arkadaşlar e, çiftlikli de arkadaşlar ev arkadaşlar çiftliği uza ufolar basmış. Ufolar var. Gör, gördüğünüz gibi şurada, şurada bir de şurada ufo var. Arkadaşlar ufolar çiftliği basmış ama hiç inek yok. O sırada ufolar hayallerim darmadağın yıkıldı yüreğe yüreğe.
Aa, abim Mirac'ın kafasına çıktı.
Ben de onların hiçbir yere çıkmam.
Miraç hadi bismillah de.
Bismillah.
Allah bize bakmayın lan. Kale.
Oha başladı.
Ay deniz deniz.
Kale, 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 kelleş, kelleş, kelle.
Ay ya.
Ya Titanic.
Abim, abim gemiyi seçti.
Koşun, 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 koşun bana.
Maalesef abi,
Buzdağına neden tırmanıyoruz? Gidelim Titanic'e tırmanalım.
abim gemi seçti.
Sus lan.
Arkadaşlar koşalım. Nereye? Koşalım, koşalım, koşalım da nereye?
Ben yaptım.
Büyük direğe koşuyoruz. İnşallah atmazsınız bizi. Sen yere düşüyormuşum. Or orada yaşadım sinir. Siz beni mi dinliyorsunuz? Abla! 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 Güvendim.
Sen git Miraç'ın yanında izle. Benim yanımda saçma.
Kaldım şu. Arkadaşlar. Oyun.
O sırada mutlu olan ben.
Ay. Oyun. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Oğlum beni orada attınız lan hileciler.
Hile. Abla senin yüzünden kaybettim oyunu ya. Orada durulur mu? Yamuk, yamuldu karakter. Karakterin yönü yamuldu. Hı?
Koşun koşun.
Aa keltoş kız var. Neden ölüyorsunuz lan siz?
Koşun koşun.
Kim bizi öldürüyor lan? Ay, sen mi öldürüyorsun lan beni?
Laf.
Döverim lan.
Çocuk düştü. Cumhurlap diye düştü valla. Aa kanka tam, tam Muhammed'in yanında geldim.
Miraç'ı.
Atma, atma, atma.
Miraç'ı.
Atma, atarım lan seni. Arkadaşlar böyle duruyoruz. Bu hayattan tiskiniyorum bakışıyla.
Düşüreceğim beni bak.
<laughs> Düş, düş.
Oo orada para var.
Atla.
Yes, kazandım. Kazandım. Herkese hava atar.
Arkadaşlar ilk defa kazandığı için. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay. Muhammed yanıma gel. Muhammed yanıma gel. Bay bay.
Tamam.